Etkileşimli okuma nedir? Çocukla ebeveynin zihnen, psikolojik olarak uygun ve istekli oldukları bir anda, özellikle fıtri bir sohbet ortamında, izledikleri veya okudukları öykü, hikaye masalları, hazırlanan özel sorularla tarafsız, ön yargısız ve özgür bir şekilde ebeveyn ve çocuk tarafından birlikte yapılan değerlendirmeleridir. Faydaları nelerdir? bir. Çocukların duygu dünyalarını daha iyi tanıyabilmemizi sağlar. Böylelikle çocukların duygusal ihtiyaçlarını daha iyi öğreniriz. iki. Çocuğun bize yansıtmadığı, kendi iç dünyasında çözmeye çalıştığı veya bizim farkında olmadığımız problemlerini öğrenme imkanı verir. üç. Çocukla ebeveyn arasındaki iletişimi güçlendirir. Böylece çocuk ebeveyn arasında sağlıklı bir bağ kurulmasına destek olur. dört. Çocukların hayal kurma yeteneklerini ve hayal güçlerini geliştirir. beş. Çocukların düşünce dünyasını geliştirir. Aynı zamanda çocuklara olaylara farklı açılardan bakabilmeyi gösterir, böylece bakış açılarının genişlemesine katkı sağlar. altı. Çocukların eleştirel düşünme ve sorgulama yeteneklerini geliştirir. Çocuklar, izlediklerinin veya okuduklarının olumlu taraflarını da olumsuz taraflarını da görerek objektif eleştiriler yapmayı öğrenir hale gelirler. Böylece önyargılarıyla değil, objektif bir eleştirel bakış açısıyla hareket edebilen ve olaylara çift taraflı bakabilen bireyler olmalarına katkı sağlar. Not bir. Bu etkileşimli okuma zamanlarından ebeveyn ve çocuğun keyif alması önemlidir. İkisinden birinin isteksiz olması halinde etkileşim sağlıklı olmayabilir. Bu durumda isteksizliğe sebep olan her neyse etkileşim sonlandırılabilir ve iki tarafın istekli olduğu bir zamanda tekrar yapılabilir. Not iki. Ebeveynin nasihat verici, öğretici ve yönlendirici olmasından ziyade gözlemci, izleyici ve dinleyici bir tutum sergilemesi tavsiye edilir. İyi okumalar.